Şampiyonluk getirecek set.
Evet arkadaşlar. Avrupa Altın Ligi'nde finalde Türkiye Ukrayna maçı. iki bir setlerde öndeyiz. Son set alırsak bizim adımıza bitiyor. Evet. Son bir sayı. Bitireceğiz. İlk set yirmi beş on bir, iki kat, iki kat fark attık. Çok iyi oynadık. Adamlar ruhsuz zaten. Sahada görünmediler. İkinci yirmi beş yirmi, yani az farkla bittiğine bakmayın. Yani on sayı beleşe aldılar bence. Üç, üçüncü sette adamlar dürüst olayım yani maça döndüyse bizi çözdüler yani nasıl oynamak. Sert oynadılar. Çata çat hızlı vuruyorlar. Blokları çok iyi yapıyorlar. Bizim bloklar Allah'a emanet, takım Allah'a emanet, her şey Allah'a emanet. Hoca oyuna kendini veremedi. Oyuncular zaten yoklar oynadı. Her şey Allah'a emanetti yani takımda. Onlar da sert yani. Servisleri sert kullanarak, vuruşları sert yaparak sayı alacağını. Yani öyle oynasa ilk iki seti de alırdılar. üç sıfır yenerdiler bizi. Öyle bir oyundu. Bu sette de iyiler. Biz kötüyüz, dağınığız, dikkatsiziz. Bloklar Allah'a emanet. Yani maçın başından belli. üçüncü, dördüncü sette bizim blokların hepsi birbirinden beter yani. Hiç, ben hiçbir takım görmedim bu kadar kötü blok yapan. Ama bitirecek. Bunlara rağmen kazanacağız. Hadi Efe. Hadi konsantrasyon be çocuklar. Şampiyonu, son şampiyon zaten Türkiye'ydi. Evet. Yes be. Şampiyon biziz be. Bu be. Takım bu. Takım ruhu bu be. Çok istedik aldık. Şükürler olsun be.
Olmadı hiç ama sonunu öyle güzel
Hocam, aslan hocam. Allah senden razı olsun. Emeğe geçen herkesten Allah razı olsun. Oyunculardan Allah razı olsun. Genç jenerasyon bizi ileri taşıyacak. Bizi zaferden zafere taşıyacak jenerasyon bu jenerasyon. Bitti bitti. Yarı finalde de gerçekten iki sıfır yeniliyorduk. O da dün oynandı. iki sıfırdan döndük ya. Ben bu maç gitti dedim. Dönmez dedim maçın başında bir sıfır iken, iki sıfır iken, iki bir iken, iki iki oldu. Yine dedim ki biz kazanamak bu maçı. Adamlar öyle bir oynuyor ki. Hele yani o takım gibi blok yapan ben başka bir takım görmedim ömrü hayatımda voleybolda. Bir ciddiler, bir oynuyorlar. Adamlar bir bloğa çıkıyor sanki karşında yani dev var blok yaparken. Biz böyle topu vururken bloğa çıkıyor ya rakip. Sanki dev, dev oluyor adamlar. İki, ikisi de çıksa, tek kişi de çıksa deve dönüşüyorlar. Müthişler. Nasıl seviniyorlar ya.
Bu maçta yalnızca bir sayı aldı. O sayı da şampiyonluğu getirdi. İşte
Şampiyon Türkiye.
ilk set.
Başlasın kutlamalar. Bütün Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun.
yirmi beş on sekiz Ukrayna altı.
Emeğe geçen herkesten de Allah razı olsun.
Sol bölümünü çok iyi oynadığımız
Nedim Özbey hocam, teknik direktör hocama çok teşekkür ediyorum kendi adıma. Bir Türk olarak bütün oyunculara, yani kendi adıma teşekkür ediyorum bir Türk olarak. Bütün emeğe geçen herkese, teknik ekibe, emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum kendi adıma bir Türk olarak.
Bu arada Kortrik'teki Lange Multi Spor Kompleksi ödül töreni için hazırlanıyor.
Ödül töreni hazırlanıyor. Biz bu işi böyle yaparız işte.
İşte Oğuzhan harikaydı. Dört sayılık katkıda bulundu. Ama
Ya bizim oyuncular üçüncü dördüncü set öyle bir oynadılar ki yani bir, sanki biz yeniliyoruz. O kadar kötü, ciddiyetsiz böyle moraller.
servis başlarken
Hani futbol tabiriyle örnek vereyim. Sanki bir takım on sıfır yenilir de onun oyuncularının yüzü, yüz şekli, morali, hal ve hareketleri öyle.
servis karşıladı.
İşte şu sayı alan adam var ya, çok iyi oynadı. Üçüncü set yani adamlara çok iyi yani.
Parantez açmamız gerekiyor.
En iyilerden biri dördüncü sette. Yani adam öyle bir topa vuruyor ki bütün hırsıyla vuruyor yani. Blok blok adam hiç işlemiyor.
İki de servis sayısı vardı ki servis sayısı belki de maçın en kritik servis sayısıydı.
Aldığı sayıların haddi hesabı yok.
Bedirhan altı sayı üretti. Murat Yenipazar üç hücum sayısı yaptı.
Maçtan görüntüler ekranlara geliyor şu an.
Bir büyük parantez.
Şu an seremoni hazırlanıyor, kutlamalar.
Belki de en önemli bölümü açmamız gerekiyor.
Şampiyonluk. Kupa. Kupa bizim.
Milli takımımızın en skorer oyuncusu.
Şu on numara da iyi oynuyordu ya.
Ligin en skorer oyuncusu. En yakın rakibine elli sayıdan fazla fark attı. Adis Lagumdzija.
Bir kere bence üçüncü dördüncü sette dizilişimiz yanlıştı.
İki blok performans ortaya koydu Adis Lagumdzija.
Herkes yanlış yerde duruyor. Orta bomboş kalıyor. Köşede bekliyorlar. Çizgide duran var. Her şey Allah'a emanet. Ama sonunda Türk'ün gücü devreye girdi bana göre.
Yereşenko çok
Adis Lagumdzija gerçekten bu maçta çok iyiydi. Teşekkür ediyoruz ona da. Yüreğiyle oynadı.
Belki Plotnitski aldıkları üçüncü sette.